Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Yabancı alımlarının arka arkaya devam etmiş olduğu, temelde ve teknikte güçlü pozisyonda olduğunu düşündüğüm dört şirketin incelemesini gerçekleştireceğim. Umarım keyifli, faydalı bir inceleme olur. Bu onuncu video oluyor. Güzel performanslar da bu seride gelmekte. E, dördüncü haftanın performansını şöyle sizlere göstermek istiyorum. İlk üç haftanın performanslarını e, daha öncesinde de konuşmuştuk. Şöyle hemen başlayalım. E, öncelikle borsamızdan biraz bahsedeyim. Sonra o eklemiş olduğum e, şirketleri e, biraz performanslarına bakarız. BIST yüzdeki süreç şu anda E M A elli beş üstünde ve bulut üstünde trend pozitif durumda. Bakın burada E M A onda destek seviyesinde de hala yer alıyor. Trendi pozitif devam etmekte. Tabii ki bir E M A elli beş desteğiyle dinlenerek süreci devam ettirirse daha e, dayanaklı bir süreç e, gerçekleşir. E, çünkü borsamız e, uzun soluklu bir rally e, dönemi yaşıyor. Tabii buradaki e, T L'nin e, ciddi değer kaybından kaynaklı ataklar şeklinde oldu. E, bir miktar E M A elli beş desteğine doğru e, bir geri çekilmenin e, çok daha uzun vadede e, kıymetli e, fırsatlar şirketler için sunacağını düşünmekteyim. O zaman daha keyifli inceleme videoları da atabilirim. Çünkü çok fazla primlenen şirketler ortaya çıktı. Borsamızda trend şu anda pozitif devam etmekte. Hemen bakalım, Ağustos'un yedisinde paylaşmış olduğum videoydu. E, Koza Altın o dönemdeki fiyatına şöyle baktığımızda arkadaşlar yüz altmış altı liralardaymış. E, bir iki yüz on liralara çıkıp şu anda yüz doksan liralara doğru geri geldiğini görüyoruz. Hemen devam edelim. İş yatırım menkulde ise arkadaşlar sekiz Ağustos, burada pazartesi itibariyle baktığımızda yirmi üç buçuk liralardan otuz üç buçuk liralara, hatta otuz altı liraları gördüğü dönemde olmuş. Parsan'a bakıyorum. E, Parsan'da e, o tarihlerde otuz yedi buçuk liraymış. Şu anda elli altı lira olduğunu görmekteyiz. Tofaş'a bakalım. Tofaş'ta ise şöyle hemen sekizine doğru getirelim. Evet, e, seksen dört liralardaymış. yüz on liraları görüp şu anda doksan sekiz lira olduğunu görüyoruz. Bir de G S D Denizciliği bir önceki haftada incelemiştim. Teknikte çok güzel bir bölgedeydi. Bakın E M A elli beş ile E M A yüz kırk dördün birbirine yakın olduğu çok güzel bir bölgedeyken zaten anlatımlar arka arkaya yapmıştım. Bakın burada da yine bir incelemesini daha yapmışım. dört lirayken altı küsür liralara gelmiş. Şu anda beş lira seksen üç kuruşta trend pozitif devam ettiğini görüyoruz. Son şirket G S D Denizcilik'ti. Evet arkadaşlar, artık şöyle yeni hisse senetlerinin incelemesine başlayalım. İlk sırada yer alan şirket Logo. Logo yazılımın dokuz iş günüdür alımları var. yüzde otuz dört virgül doksan dörtten otuz yedi virgül yetmiş dokuza yükseldiğini görüyoruz. Logo yazılımın tekniğine baktığımızda sürecin E M A elli beş ve bulut üzerinde, hatta E M A on üzerinde de devam ettiğini görüyoruz. Tabii bir hareketli ortalamalardan E M A elli beşten ve buluttan e, açma durumu söz konusu. Olabildiğince destek seviyelerinde şirketleri anlatım yapmaya gayret ediyorum ama e, bu dönemde e, bu tarz şirketleri bulmak kolay olmuyor. O şirketlerle ilgili de elimden geldiğince Tekli inceleme videoları atıyorum. Ee, evet, şu anda trend pozitif devam ediyor. Bakın Bollinger'da bir destek aldığı haftalıkta da bir negatif sonra pozitif pozitif burada süreci destek olarak devam ettirebildi. Logo trend gayet güzel. E, çok açmış değil. Çok uzun zamandır aslında bir konsolide kaldığını görüyoruz şirketin. Bu konsolide dönem içerisinde de öz sermayesini bu şekilde büyütebildi. Öz sermaye büyürken fiyatlar aslında sabit kaldı. Bu da piyasa defter ortalamasının bakın sekiz küsürlerden bir miktar daha aşağıya gelmesini de sağlattı. Sektörüne de şöyle hemen yakından bakalım karşılaştırmasında. E, F K'sını on üç virgül dokuz olarak görüyoruz ama mesela Link Bilgisayar on dört buçuk, A T P yirmi beşlerde, Kron, e, Telekomünikasyon otuzlarda olduğunu görüyoruz. Bir tek M I A on bir nokta altı ile daha iyi bir fiyat bölü kazancı sahip. Piyasa defter ortalaması ise beş nokta bir ile aslında Link'ten yedi nokta iki o seviyeden daha iyi. A T P'den daha iyi, Kron'dan da yine daha iyi. Bir tek M I A, e, M I A'dan da iyi. beş nokta altı olduğunu görüyoruz M I A'nın da. En iyi piyasa defter ortalamasına sahip durumda. Yine, e, burada Asya şirketleriyle karşılaştırdığımızda, e, şirketin yine güzel bir, e, F K'ya sahip olduğunu görmekteyiz. Yazılım şirketleri burada F K'sının otuzlarda kaldığını görüyoruz. on üç virgül dokuz ile yine sektöründen çok daha iyi durumda görülüyor logo. Analistlerce de aslında burada gelecekte çok da güzel kazançların olacağını Simply bizlere söylüyor. Çok daha fazla detaya giremeyeceğim şimdi. Finansal sağlığında yine yerinde olduğunu, uzun vadeli varlıklarının çok güçlü olduğunu Simply bizlere söylemekte. Sizler de detaylı incelemelerinizi videonun açıklama bölümünde yer alan link ile üyeliğinizle on dört gün boyunca sınırsız bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Keşfet bölümünden çok güzel şirketler, e, tarayabilirsiniz arkadaşlar. Simply'nin, e, bu taramaları iyi performanslar vermekte. E, mesela dip satın al bölümünde yer alan, gelecekte de kazançlı olacağını düşündüğü şirketler içerisinden bir tarama yaptığı bir bölüm mesela. Birçok kriter var. Kendi portföylerinizi de oluşturabiliyorsunuz. Hem, e, performans beklentilerini sizlere, e, Simply, e, anlatıyor. Sektörel çeşitliliklerini, volatilite durumlarını, finansal durumları vesaireler vesaireler çok fazla başlık var. Mutlaka Simply'yi kullanınız arkadaşlar. Evet, temettüsünde de bir miktar temettüsü var. Gelecekte analistler biraz daha yüksek temettü vermesini bekliyor şirketten. Halka açıklık oranında ise yüzde kırk dört virgül altı ortalama bir halka açıklık durumu da söz konusu. Evet arkadaşlar, ikinci şirkete geçebiliriz. İkinci şirket Doco. E, Doco'da Kentrik şirketi olarak, e, Simply Wall Street burada şirkete indirgenmiş nakit akış modeline göre iki bin küsür liralarda değer biçmiş. yüzde yirmi beşlik daha potansiyel olduğunu belirtiyor. Çok önemsiyorum bu bölümü arkadaşlar. Sadece bir veridir ama kıymetli görüyorum, e, indirgenmiş nakit akış modellerini. Doco'nun şöyle tekniğine baktığımızda M A elli beşin M A yüz kırk dördün üzerinde olduğu çok uzun soluklu bir rally durumu söz konusu. Hemen şöyle biraz yakınlaşalım. Şimdi ise buluttan çıktığını görmekteyiz. Yine M A elli beşte M A yüz kırk dört birbirlerine çok yakın, hem de destek olarak çok yakın seviyelerde. Kıymetli bir günlükte görüntü sunuyor. Yine haftalıkta da baktığımızda M A elli beşten destek alıp tekrar yoluna trend olarak devam etmekte.
Doco görüntü gayet, e, güzel. Piyasa değeri kadar da satış yapan bir şirket. Geçmişine göre satışlarını çok ciddi de arttırmış durumda. E, şirket piyasa değerinin, e, üç katından daha az satış yaparken piyasa değeri kadar satış yapmaya başlamış durumda. E, Doco, e, yabancılarda alımları var. İncelemede bulunmak istedim. E, Doco'yu. Gelecekteki kazançlılıklarda büyümede analistlerce yüzde otuz dokuz virgül dörtlük bir beklenti var. Oldukça yüksek bir kazançlılık beklentisi. beş tane analistin tahminini burada görmekteyiz. Gayet kıymetli görüyorum. Mülkiyet durumunda da yüzde otuz bir virgül dört ile gayet güzel bir halka açıklık oranına sahip bir kazançlılık durumu. Haber akışları çok daha hızlı volatil hareketlerinde önünü, e, açabilir. Hemen devam ediyorum bir diğer şirkete. Bir diğer şirket dört iş günüdür alımları devam eden, e, Tekfen, e, yüzde on yedi virgül elli sekizden yüzde on sekiz virgül seksene yükseldiğini görmekteyiz. Tekfen'in hemen şöyle tekniğine birlikte bakalım. Şirketin E M A elli beş ve bulut üstünde trendi, e, pozitif devam etmekte. Hatta bir miktarda dinlendiğini görüyoruz. Daha öncesinde bakın E M A elli beşten destek aldığı yeri görmektesiniz. Belki bir destek daha, trend bu şekilde devam edecek. Bakın haftalıkta ise Bollinger üstünde çok uzun bir zaten rally vermiş durumda. E, Tekfen finish indikatöründe pozitif durum yine yer alıyor haftalıkta. E, şirketin piyasa değeri bölü satışlar zaten çok çok güzel seviyelerde arkadaşlar. Geçmişine göre, e, piyasa değeri bölü satışlarının güzel geldiğini, F K'sı bir on seviyesi içerisinde yine yer alması çok çok kıymetli durumda. Piyasa defter ortalamasında ise arkadaşlar geçmişinde iki on dörtler bile var. bir virgül yirmi üç ile yine, e, temel oranlarını da güzel görmüş olduğum bir şirket. E, Tekfen bilançosu biraz daha iyi gelseydi keşke ama yine, e, kıymetli görüyorum, e, Tekfen'in, e, gelecekteki büyüme beklentilerini. Hemen şöyle indirgenmiş nakit akış modeline göre, e, kırk beş liralarda değer, e, biçiyor Simply. Kıymetli görüyorum. Varlıklarıyla yaptığı satışları, bunları bir şekilde hızlı bir şekilde nakde çevirebiliyor mu? E, bu hususlarda, e, kıymetli bir değer biçiyor Simply. kırk beş liralarda değer biçmiş durumda. Hemen şöyle devam edelim. Gelecekte analistlerce, e, kazançlılıklarının büyüyeceği şeklinde de beklentiler var. E, bu durumu da oldukça önemli. Finansal sağlığına baktığımız zaman ise kısa vadeli varlıkları, kısa vadeli yükümlülüklerini karşılayabiliyor. Uzun vadelisi güçlü. E, dokuz milyara yakın. Burada bir buçuk milyar sadece yükümlülük var. Burada ise bir nokta bir belki cari oran var ama en azından birin üzerinde bir cari orana sahip durumda şirket. E, gelecekte ise analistlerce temettüsünün çok daha yükselteceği şeklinde beklenti var. iki virgül iki iken sekizlerde temettü beklentisi söz konusu. Bu durumu da yine çok kıymetli görüyorum. Mülkiyet durumunda ise halka açıklık oranı yüzde kırk bir olduğunu görüyoruz. Hemen şöyle şirketin sektörel karşılaştırmasında F K'sı bakın sekizlere geldi son bilançoyla beraber.
E, burada Orge dokuz buçuklarda, e, burada girişim elektriği görüyoruz kırk üçlerde, birleşim mühendislik kırk sekizlerde derken aslında sektörüne göre çok da güzel bir kazançlılığı var şeklinde değerlendirmekte. E, Simply. Hemen dünya genelindeki şirketlere de bakalım. Asya inşaat sektörüne göre de yine sekiz F K'sı on iki virgül bir oranına göre çok daha iyi. yüz on iki tane şirketin bulunduğu bir bölümde yer almakta. E, burada e, Tekfen gayet e, temel oranlarıyla da güçlü bir şirket. E, teknikte ise görüntüsünü yine beğeniyorum. Ciddi bir hareketli ortalamalardan açma durumu yok. E M A elli beşe çok çok yakın pozisyonda, bulut desteğine yakın pozisyonunda yer alması itibariyle Tekfen'i e, kıymetli görmekteyim. Tabii ki kişisel görüşlerim arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi olamaz. Sepet oluşturmanız çok çok önemli. Son şirket e, Polho, e, Polisan Holding arkadaşlar üç iş günüdür arka arkaya alımlar söz konusu. Polisan Holding ile ilgili çok fazla inceleme videosu yayınlamıştım. Dipçi serisinde yer almıştı. O on bir Kasım iki bin yirmi bir tarihinde fırsat hisseleri, e, yine videomda on altı Nisan'da yer alan bir şirketti Polisan Holding. Güçlü destek bölgelerinde ise Dipçi serisiyle anlatım yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Dipçi serisinde video yayınladığım zaman, e, Polisan'ın fiyatı iki lira yetmiş beş kuruşlarda olduğunu görüyoruz. on liralara doğru, e, ataklar yapmış. Neredeyse dört kat fiyatları yükselmiş. Burada bir miktar, bakın dipçi serisinde bir miktar burada o dip bölgelerde bekledikten sonra atağa kalkmış, e, Polisan Holding. E, tabii şirketlerde hemen aldım, e, ralliler geldi şeklinde yaklaşımlar arkadaşlar. Hırslı yatırımcılar, e, bu hataya kapılmakta. Karakter olarak da hırslı insanların, e, maalesef, e, bu mecrada para kazanmaları çok çok daha zor oluyor. E, daha iyi bir eğitimden geçmek durumundalar. Evet arkadaşlar, e, Polisan Holding ile ilgili haftalıktaki süreçte yine burada pozitif devam ettiğini görüyoruz. E, şimdi tabii hareketli ortalamalar iyice burada yelpaze açmış durumda. Ataklar devam ediyor. E, trend oldukça yüksek seviyelerde. Ancak, e, şirketin temel oranları hala güçlü pozisyonda dört kat atak yapıp hala bunu taşıyabilecek temel oranlara sahip olması çok çok kıymetli. Bakın öz sermayeyi büyütme şeklini görüyorsunuz. bir buçuk milyarlardan iki buçuk milyara yükseltmiş bu arada şirket. Gayet güzel. E, F K'sı ise arkadaşlar on üç virgül seksen beşlere geldi. dört kat atağa rağmen neredeyse bir on bandına hala yakalayabilecek ki belki gelecek bilançoyla tekrar bir on seviyesine F K'yı atacak şirket. E, gayet güzel, e, değerlere sahip olarak değerlendiriyorum. Polisan Holding hareketli ortalamalarından ciddi açmasından kaynaklı. Bakın E M A elli beş yedi buçuk liralarda kaldı. Bulut da aynı şekilde. Artık burada tek takip edilebilecek husus M on trendi kalmakta. E, tabii ki M A elli beş seviyelerinde ve bulut süreçlerinden, e, yakalayabilsek, e, burada şirketi ama şu anda trend pozitif devam ettiğinin altını çizelim. Evet arkadaşlar, şöyle şirketin Hemen sektöründe de biraz karşılaştıralım. dört katlık ataklarına rağmen F K'sı e, Bağfaş bakın on üç virgül ikiye, Düyaboya on üç olduğunu görüyoruz. Burada bir tek e, Açiselsan'ı görüyoruz sekiz nokta iki ile daha iyi F K oranına sahip. Piyasa defter ortalamasında ise arkadaşlar yine bu sektörden en iyi seviyelerde e, orana sahip. Bağfaş beş buçuklarda, Düyaboya iki nokta sekiz, yine Açiselsan dört nokta altı, gayet güzel bir piyasa defter ortalaması. Halka açıklık oranı yüzde yirmi virgül altı, oldukça güzel seviyelerde halka açıklığı var. Temel değerleri güçlü şirketlerde halka açıklık oranları da düşük ise bir bilanço veya güzel bir yatırım haber akışlarıyla fiyatlar çok daha hızlı hareketler edebiliyor. yüzde yirmi virgül altı olması gayet güzel. Burada da Vanguard'dan çok küçük bir alımın olduğunu görüyoruz. Finansal durumunda ise kısa vadeli varlıkları, kısa vadeli yükümlülüklerini karşılayabiliyor. Yine uzun vadeli iki buçuk milyarı var. dört yüz milyon ise yükümlülük var. Burada ise çok daha güçlü bir yapı var. Burası da yine karşılayabilir durumda görülmekte. Polisan'ı temel oranlarını beğenmekteyim. Teknikte e, hareketli ortalamalardan bir açmışlık söz konusu ama trend pozitif şeklinde yine devam ediyor. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım faydalı, keyifli bir inceleme olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayınız. Ayrıca bildirimleri açık tutarak fırsat hisselerinde temel oranları güçlü, destek seviyesindeki şirketleri birlikte keşfetme fırsatı yakalayabilirsiniz. Son olarak da katıl içeriği avantajları hakkında detaylı bilgi almak için katıl videosunu mutlaka izleyiniz. Gelecek bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.